Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kastking Valiant Eagle 2 modelinin bakım ve temizliğini gerçekleştireceğiz. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Sevgili hobidaşlar, Valiant Eagle 2 modeli Kestrel modeliyle birebir aynı özelliklere sahip. Kestrel 71 santim sarım yaparken Eagle 2 biraz daha Aji'ye uygun olarak tasarlanmış ve ürünün sarım hızı 60 santim olarak ayarlanmış. Başarılı bir ürün. Kontrasomun üzerine rulman yerleştirilmiş. Bununla birlikte şaftımız destekleniyor hareket esnasında. Bence başarılı, güzel bir sistem uygulanmış. Yine kontrasomun sabitleyicisi de ürünümüzün piyasa malı birçok üründen çok daha güzel. Görmüş olduğunuz gibi metal bir pul vasıtasıyla sabitleniyor. Makinemizi sökmeye devam edelim. Evet. Vidalı kol bulunuyor ürünümüzde. Makinemizi sökmeye devam ediyorum.
Sevgili hobidaşlar, normal şartlarda açmış olduğumda makinenin içi bu kadar temiz ve yağlı olduğu durumda bakıma devam etmiyorum. Ancak makinenin sahibi olan arkadaşım ekstra titiz bir insan. Bu nedenle şu an bu makineyi onun için bakıma devam ediyorum. Yoksa bu makinenin yağlanma şekli olarak yine yağın işlevini yerine getirmesi düzeyinde kontrolünü yaptığınız zaman herhangi bir problem yok. Bu sezon bile bu makinenin normalde bakıma ihtiyacı yok. Ancak biliyorum ki bunu bu şekilde teslim edersem geri ve ihtiyacı yok dersem huzursuz olacak. Bu nedenle kendisine öncelikle buradan selam ediyorum. O kendisini biliyor. Ve bakımımıza devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar, genel olarak çok güzel bir marka KastKing'ler. Ancak ülkemiz piyasasında distribütörü bulunmadığı için satışı bulunmamakta. Ve fiyatları da gümrük sınırlarımızın üzerinde olduğu için ancak yurt dışına gidiş geliş yapan kişiler vasıtasıyla temin edilebilmekte. Ancak temin edebilen hobidaşlarımızın da bulup kullanmasını, tecrübe etmesini tavsiye ederim. Gerçekten önerilebilecek güzel ürünler. Yapı olarak gayet dayanıklı duruyorlar. Neyse ki ayıramıyorum. Ayıramadığım için yerinde yağlama gerçekleştireceğim. Zaten mühürlü rulman değil, açık rulman. Şu şekilde sizler de daha net görebilirsiniz diye düşünüyorum. Rulmanımızı yerine oturtuyorum. Evet, rahat hareket edip etmediğini kontrol ediyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu ana kadar saydığımız rulmanlarla makinemiz 5+1 oldu sevgili hobidaşlar.
Ana dişlimizin sağında solunda bir adet crank dişlisinin içerisinde, yine buna ilave olarak bir adet de kontra somunun üzerinde, bir tane de pinyon üzerinde olmak üzere. Şu ana kadar toplam makinemizde 5 rulman oldu.
Evet sevgili hobidaşlar, bir rulmanda kılavuz yüzüğümüz de mevcut. Sevgili hobidaşlar, bu makine diğer makinelerden farklı olarak tel açıkken kafa döndüğü esnada teli düşürme mandalı yayla farklı noktaya konulmuş. Biri bir tarafta, biri bir tarafta konumlandırılmış, görmüş olduğunuz üzere.
Sevgili hobidaşlar, makinemizin kılavuz yüzüğü ve yine kollarımızın üzerinde bulunan topuzların montajını yaparken üzerinde eğer kurumuş vaziyette Loctite bulunuyorsa herhangi bir müdahalede bulunmuyorum. Çünkü Loctite kullanırken amacımız tamamen orayı Loctite'la tutturmak değil, sadece üzerinde Loctite'ın pütürünü bırakıp kullanım esnasında gevşemesini engellemek. Bu nedenle bazı makinelerimizde hatırlatmayı unutuyorum. Bakım esnasında söktüğümde bir önceki bakımdan kalan Loctite varsa yeniden oraya Loctite uygulayarak bir sonraki bakımda açılmasını güç hale getirmek istemiyorum. Ancak tabii ki somunu söktüğünüz zaman tertemizse Loctite uygulayarak kullanım esnasındaki gevşemelerin önüne geçilmesi gerekiyor. Bu nedenle bu konuyu ihmal etmemeniz gerekiyor. Üzerinde rulman için bulunan bir segman bulunduğu için onu da yıpratmadan sıkıştırmaya çalışıyorum. Şimdi vidalarımızın konumunu kontrol edelim. Çok hafif daha sıkıştırdığım takdirde vidalarımız yuvasına denk gelecektir. Evet, şu an tam. Her zamanki gibi yine hatırlatmak istiyorum. Kontra somunumuzu sıkarken çok fazla sıkmamamız gerekiyor. Aksi takdirde rotorumuzu çatlatma ihtimalimiz var. Tatlı bir sıkılıkla bırakmamız yeterli olacaktır. Ses telimizi ve pullarımızı oturtuyorum. Evet.
Hareketli parça olduğu için yine düşük viskoziteli yağ ile metal noktaların yağlamasını gerçekleştiriyorum. Bu makinemizin kullanım esnasında ses yapmasını minimuma düşürecektir. Düşük viskoziteli yağlar bu tip alanlara sirayet ettiği esnada oraya tutunduğu için büyük oranda boşluk alırlar. Uzun süre yağlı tutarlar ve yine bununla birlikte görmüş olduğunuz gibi sesin de önüne geçerler. Şimdi hep beraber makinemizin kalama keçelerinde kontrolünü yapalım. Evet sevgili hobidaşlar, rulmanlarımızdan biri de bu konuma konuşlandırılmış. Onun da bakımını gerçekleştirelim hemen. Açık rulman olduğu için her iki yönden yağ uygulamama gerek kalmıyor. Tek yönden yağlamamız yeterli oluyor. Yine rulmandan sonra alüminyum bir burç uygulanmış. İsterseniz aynı ebatlarda bu parçayı aynı ebatlarda rulmanla da değiştirebilirsiniz. Ancak tek rulman da yeterli olacaktır. Bu makinemizde de yine Carbontex kalama keçesi bulunmakta. Carbontex kalama keçeleri ısınma gibi problemler yaşatmıyor. Daha dirayetli oluyor. Yine sıvı temasına karşı yün keçeye göre daha dirayetli oluyor. Uzun süreli mücadelede keçede herhangi bir yanma, patlama gibi durumlar söz konusu olmadığı için daha stabil çalışıyorlar. Ancak tabii ki bu sistemin de dezavantajları var. Her makineye uygulanmıyor. Kullanılan makinelerin kalama adım ayarının çok ince aralıklarda olması gerekiyor. Çünkü yün keçe gibi yumuşak bir malzeme olmadığı için çok kısa çevirme aralığında kalamamız ya tamamen kapanıyor ya da tamamen açılıyor. Bu nedenle hassas ayarı olmayan makinelerde kullanılması zor oluyor.
Yün keçelerimizin ise bu sisteme göre avantajı daha hassas kalama ayarı yapılabiliyor. Ancak demiş olduğum gibi sıvıya dayanıksızlar ve bununla birlikte uzun süreli mücadelelerde de ister istemez yağsız kalıp ısınıp yanıp katlanıp kalamanın kilitlenmesine sebep olabiliyorlar. Ben kendim kullanmış olduğum makinelerde yün keçelerimi Carbontex kalama keçeleriyle değiştirip makinemi upgrade ederek kullanıyorum. Bu şekilde olması bana daha avantajlı geliyor. Sizler de kendi düşüncenize ve kendi ihtiyaçlarınız doğrultusunda tercih edip kullanabilirsiniz. Mükemmel bir kalama sesi var. Görmüş olduğunuz gibi bu makinemizde Carbontex kalamaya göre ayarlanmış. Kalama adımları çok dar. Ve gerçekten çok güzel tasarlanmış bence. Sevgili hobidaşlar, bir bakımımızın daha sonuna geldik. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.